Yeni bir videodan herkese selamlar. Nasılsınız dostlar? Umarım keyfiniz yerindedir. Şahsen benim de keyfim çok yerinde. Göründüğü üzere yeni bir video ve yeni bir motor. <laughs> R25 zaten gördüğünüzde ilk anladınız. Ben de bir R25 sahibi oldum. O kadar R25'çilere, Yamaha'cılara giydirdim fiyat konusundan yana. Sanırım sesim bir yerlere ulaşmış olacak ki bu motoru harbiden hakkıyla kullanıp hakkıyla fiyat verip satış yapan buradan motorun eski sahibine de teşekkür ediyorum. 2020 model Yamaha R25. Gördüğünüz üzere kilometre daha, ulan şurada çukur var pardon. 17.000 yeni oldu. 16.500 kilometrede ben aldım motoru. Tabi haliyle biraz bindim. Ama video çekemedim. Yani çektim de olmadı. Kayıtlarda bozukluk vardı vesaire vesaire derken videoyu atmakta biraz geciktik maalesef. O yüzden nihayet bugün çekme fırsatım oldu. Hazır dedim havada güzel serinken, esiyorken en azından <laughs> İzmir sıcağında şu an dedim videoyu çıkar. Kamerada ısınmadan, kapanmadan videoyu çıkartayım dedim. Umarım izlerken siz de keyif alırsınız. Yaklaşık bir ay önce aldım ben bu arkadaşı. Kendi motorumu sattım. Bir hafta içinde bu motor zaten benim favorilerimdeydi. Karar verdim. Bu motoru gittim gördüm. Ve hoşuma da gitti yani gerçekten. Rengi olsun, kondisyonu olsun gayet güzel kullanmışlar. Çok sakin, çok hani aynı benim gibi. Malının kıymetini bilmişler. Ben üçüncü sahibiyim bu motorun. <laughs> Alırken bayağı bir inceledim, ekspertiz yaptırdım vesaire vesaire derken ondan sonra noter. Plaka falan değiştirdim işte. Plaka numarası değişti. Arka lastik ve ön lastik değişimi yeni yaptırdım. Çünkü lastikler hala üstündeki orijinal Dunlop lastikleriydi ve baya baya artık ömrünü yitirmişti. Lastik önemli diyerekten hiç beklemeden elim bolaştıkça direkt lastikleri ele aldım hemen. Tabi ondan önce arka fren balatası vardı dostlar. Bitikti. Fren balatasını da değiştirdim. Baya baya bitmiş artık, sonlardaydı. Yani ufaktan ufaktan böyle diski bozmaya başlamış o yüzeyini. Ondan dolayı da değiştirmek zorunda kaldım. Yani şu an bir lastik, bir arka fren balatası masrafı oldu bana motorun. İşte bir de 20 binde ağır bakımı varmış. Ağır bakıma gireceğiz. Vallahi arkadaşlar bu motorla ilgili ilk hissiyatlarımı söylemek istiyorum size. Şimdi naked, yani sürekli naked kullanan birisi olarak söylüyorum. Bir Racing'e geçeyim hani nasıl bir iş falan dedim. Yaklaşık dediğim gibi bir aydır kullanıyorum ama şehir içinde biraz Ağrıtıyor ya. <laughs> Ya herkesin söylediği gibi yani. Gerçekten birazcık ağrıtıyormuş. Boyun ve kol çevrelerini biraz ağrıtıyor yani. Sürekli böyle kambur da gidemiyorsun. Bu sefer de sırtını ağrıyor. Ama böyle dik durduğun zaman da mesela atıyorum bileğin ağrıyor. Özellikle sağ ve sağ boyun. <laughs> Oralar çok ağrıyor niyeyse. Alışacağız ama alışana kadar muhtemelen alıştıktan sonra pek ağrımaz diye düşünüyorum. Ama Naked'dan ziyade keyif olarak bakacak olursak arkadaşlar hakikaten Naked motora göre başka bir tadı varmış bunu ya. Acayip acayip bir hissiyatı var. Abi gazlarken şöyle üstüne şöyle bir kapanıyorsun ya. O rüzgarı almıyorsun ama ok gibi gidiyorsun böyle, çok güzel oluyormuş. Tabi bir de tek silindirden çift silindire geçtik. Malum. <laughs> Onun da verdiği ayrı bir şey var. O verdiği has duygu çok güzel ya Racing'in. Güzelmiş yani, ben çok beğendim. Ve bir de şu koruma görünüyor mu bilmiyorum. Koruma takozları takıldı. Onları da aldım, kendim taktırdım ne olur ne olmaz diye. Motora da ayrı bir hava kattı yalnız ha. <laughs> Güzel görünüyor yani. Diğer kalan her şey orijinal arkadaşlar. Motorda başka hiç ekstra bir şey yok. Bir arka kuyruğa sticker falan aldım. Çok güzel oldu. Karbon detaylı bir kuyruk detaylı şey aldım. Yapışkanları aldım. Yapıştırdım, çok güzel oldu. Şimdi biraz da müsait bir yerde duracağım ve size onları göstereceğim. Aynı zamanda motoru da göstermiş olurum. Ekstra başka yaptığım hiçbir şey yok. Şuraya bir sticker alacağım. Güzel bir kartal sticker'ı. Gümüş kartal. Aynı zamanda ön çamurluğun ucuna da bir sticker almayı düşünüyorum. Onun harici başka ekstra bir şey yapmayı düşünmüyorum motoruma. Sonra fikrim değişirse <laughs> bakarız. Şimdi buna bindikten sonra bir racing kafası geliyor insanlara diyorlardı. İnanmıyordum. Gerçekten öyleymiş. Şimdi ben buna bindim ama bu bana belki 2 ay sonra yetmemeye başlayacak. <laughs> Hani 180-190'a çıkıyorsun ama racing şimdi abi. Racing, yani Naked'den ziyade Racing'in havası başka olduğu için daha hızlı, daha sert bir motor istiyor insanlar. Gerçekten bu doğruymuş. Sanırım ben de isteyeceğim gibi daha şimdiden sinyallerini verdi. <laughs> Bakalım duruma göre, para durumuna göre, ülkenin <laughs> durumuna göre ona artık karar veririz. Rengi falan çok güzel abi. Birçok kişi hani lansman rengi olduğunu bilmiyor sanırım. 2020 model motorda. Soruyorlar hani diyorlar abi nasıl kaplama, nerede yaptırdın, çok güzel olmuş falan filan. Dedim kaplama değil, böyle bir kaplama yok. Bu lansman rengi. Yok abi diyor, böyle renk yok diyorlar bana, hani bu bildiğin kaplama gibi duruyor diyorlar. Dedim ki hani olsa söylerdim kardeşim, niye yalan söyleyeyim, hani benzinlikte falan durduruyorlar, soruyorlar ediyorlar. Dedim olsa söylerim yani, niye söylemeyeyim. Motorun kondisyonu kilometreden de anlaşılacağı üzere gerçekten güzel arkadaşlar. Temiz kullanılmış, sağlam kullanılmış. Kaza bela hiçbir şey yok. Tertemiz. Değişen yok.
Daha ne olsun baba. Bir R25'e göre gayet temiz bir motor. Allah herkese kazasız belasız sürüş nasip etsin. <laughs> Allah herkesin istediği motoru nasip etsin. İnşallah. Diyelim. Şurada birazdan motoru müsait bir yere çekeceğim ama işte gölge olsun istiyorum. Güneşin altında göstermeyeyim size. Tepkileri güzel yani. Benim Naked Dominar 250 bundan daha sert. Tork olarak daha sertti ama bu da idare eder yani, fena değil. Bir iki kere gazladım, 175-180 falan gördüm. Sonra kestim. Hani zorlamadım daha fazla. Şimdi tanımadım motoru, bilmedim motoru, ne olur ne olmaz diye. Böyle gidiyor. <laughs> Yalnız arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Bunu söylemeyi unuttum. Şu koruma takozlarını taktırdıktan sonra 8000 devirden sonra aşırı berbat bir titreşim geliyor. Ama daha üst devirlere çıktığın zaman o titreşimi hissetmiyorsun. Yani 7-8 bin bilemedim 9000 devirler arası baya bir güzel titriyor motor. Ama ondan sonrasını hissetmiyorsun yani. Bak şu an mesela hiç titreşim yok. 6000 devirde gidiyorum. Koruma takozlarını taktırdıktan sonra oldu bu. Bir videoda görmüştüm. Bir motorcu arkadaşımız, kardeşimiz, o da söylemişti. Gerçekten de doğruymuş. Taktıracak olan varsa aklında olsun. Titreşim yapıyor. Yani şase vidalarını söküp yerine yeni vida takıyorsun bu koruma demirleriyle gelen vidalar. Ondan dolayı muhtemelen titreşimi hissettiriyor sana. Sürekli aynı devirde gitmediğin için sorun yapmıyor tabii de. Işıklardan sağa döneyim. Ben size motoru bir dışarıdan göstereyim. Şurası müsait sanırım. Şöyle duralım. Evet arkadaşlar, işte karşınızda R25. Lansman rengi mat gümüş. Gerçekten yani ben bu rengini daha çok sevdim. Mavi falan tamam eyvallah, herkes mavi kullanıyor da ayrı bir havası var. Hani çok sert böyle kaslı gösteriyor sanırım. Yani ben öyle görüyorum en azından. <laughs> Siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum da. Dediğim gibi şu stickerları aldım. Karbon detaylı. Şuralar komple. Bunların hepsini kendim taktım. Egzozunda falan hiçbir yerinde çizik yok. Gayet tertemiz motor, sapasağlam. Tabii ben bunu aldıktan sonra güzelce bir detaylı temizlik yaptım dostlar. Özellikle zincir dişli falan simsiyahtı. Sadece yağlanmış geçmiş, yağlanmış geçmiş. Ben bayağı bir temizledim. Biraz temizlik detaycısı olduğum için. Gördüğünüz üzere lastikler daha yeni sıfır. Anlas Viento Sport aldım. Orijinal ebatlar aldım. Ebatları değiştirmedim dostlar. Çünkü viraja falan yatarken arka 140 değil de 150 ebat taktığım zaman birazcık daha sıkıntı yaratıyormuş. Dominar'da da bunu ben tecrübe etmiştim. Arka çünkü bir tık büyüktü. Motorumuz böyle dostlar.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir hayırlı olsunuzu <laughs> alırım. <laughs> Motorumuzu da beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi tekrardan üstüne biniyoruz ve artık kapanışa doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz çok önemli. Yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Motor ile ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Vallahi ben çok beğendim. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik biraz kısa sürdü ama şimdilik bu kadar olsun. Allah'a emanet. Bay bay.